Evet değerli arkadaşlar, asal sayılar ve aralarında asal sayıların soru çözümleriyle başlayalım. Buradaki genel soru çözümleri denkleme dayalı. Ama dediğim gibi sayısal yeteneğin içerisinde, A G S'nin içerisinde de tanımlarla ilgili soru sorabilir. Biz şimdi denklemlerin nasıl çözüldüğüyle ilgili konuşmaya başlayacağız. Şimdi ilk örneğimiz yine bir denklem. Şimdi bakın, unutmayın. Bize eğer, bize soruda eğer asal sayı, bakın unutmayın, asal sayı, tamam derse, şimdi asal sayı dediği yerin mesela ya da derse veya verirse, öyle diyelim, veya verirse, tamam, bakıyoruz asal sayı vermiş mi? Evet. O zaman eşitliğin, bu bir denklem ya, eşitliğin diğer tarafı çarpım durumunda olacak. Eşitliğin diğer tarafı çarpım durumunda olacak. Tamam. Şimdi bakıyorum yirmi üç bir asal sayı mı? Evet. Güzel. Eşitliğin diğer tarafına bakıyorum. Ne durumunda? Çarpım. Süper. O zaman işime başlayabilirim. Asal sayıların, asal sayıların çarpanları kimdi? bir ve kendisi. Dolayısıyla A eksi B'nin bir olması lazım. A artı B'nin de kendisi, yani yirmi üç olması lazım. Hemen denklemlerini yazıyorum. Diyorum ki A eksi B bir olacak. A artı B de ne olacak? yirmi üç olacak. O zaman eşitlikte ne var? İki denklem iki değişken olunca taraf tarafa toplama var. Eksi B artı B'yi sıfırlayınca burada ne kaldı? iki A. iki A neye eşit? yirmi dörde. A neye eşit? on ikiye. Dolayısıyla bizden istediği A çarpı B. A on iki olduğuna göre on iki eksi B bir olacağına göre B de ne olmalı? on bir olmalı. E on iki çarpı on bir de bizi nereye götürmeli? yüz otuz iki sonucuna ulaştırmalı. Dolayısıyla bu tarz asal sayı soruların hepsinde, ÖSYM'nin kullandığı bir tarzdır. Hepsinde asal sayı derse veya bir asal sayı verirse o zaman eşitliğin diğer tarafını çarpım durumuna ne yapmak zorundayız? Getirmek zorundayız. O zaman gelin bir diğer örneğimize bakalım. Diyor ki x bir asal sayı. A ve B birer pozitif tam sayı olmak üzere A eksi üç çarpı B artı iki x'e eşitmiş, eşitliği sağlanıyor. Şimdi ben de soruyorum. Diyorum ki burası asal mı? Evet. O zaman eşitliğin diğer tarafı ne durumunda olmalı? Çarpım. Güzel. Zaten çarpım durumunda mı? Evet. O zaman yapmamız gereken şey çok açık. Bir asal sayının çarpanları ne? bir ve kendisi yani x. E dolayısıyla hemen yazıyoruz. Diyoruz ki a eksi üç bir olmalı. B artı iki de ne olmalı? X olmalı. O zaman hemen a'nın dört olduğunu, b'nin de ne olduğunu söylememiz lazım. X eksi iki. Diyor ki buna göre diyor a artı b toplamının. E a'yı ne bulduk? dört. B'yi ne bulduk? X eksi iki. E bu toplamın sonucu bizi nereye götürüyor? X artı ikiye. Ha, şimdi sen diyorsundur ki hocam, hocam niye buna bir verdik de buna yirmi üç verdik? Ya bu yirmi üç ise ya da bu bir ise. Şimdi bak, A ve B birer doğal sayı olduğu için, yani negatiflere inemediği için bizim burada küçük olana bir, büyük olana, yani küçük olana küçüğü, büyük olana büyüğü vermemiz gerekiyor. Dolayısıyla küçük olana biri vermeliyim, büyük olana da yirmi üçü vermeliyim. Aynı sebepten ötürü, aynı sebepten ötürü burada da A ve B birer pozitif tam sayı olduğu için biz A eksi üçe biri, B artı ikiye x'i verdik. Bak B artı ikiye biri verseydim eğer, buradan B ne gelirdi? Eksi bir gelirdi. Bu da pozitif tam sayı olmadığı için böyle bir durum söz konusu değildi. Dolayısıyla asal sayılardaki olay bu. Ha hocam şimdi iki tane soru çözdük. Çarpım durumundaydı. Ya çarpım durumunda olmasa? Bakın çarpım durumuna getirmenin, matematiksel olarak çarpım durumuna getirmenin, tamam, üç tane yolu var. bir. Ortak paranteze alma. Tamam. Bu bir çarpım durumuna getirme yolları. En çok kullanılanlardan biri. iki. İki kare farkı. Yani adam bana a kare eksi b kare diye verir. Ben de bunun açılımının a eksi b çarpı a artı b olduğunu biliyorumdur. Dolayısıyla ne yapmış olurum? Çarpım durumuna getirmiş olurum. üç. Son terimden faydalanma. Bu da çarpım durumuna getirmenin çok sık olmasa da rastlanılan yollarından biridir. Nedir hocam bu? Mesela bize x kare eksi beş x artı altı ifadesi bir asal sayıya eşit der. O zaman ben bu eşittir asal olduğu için bunu çarpım durumuna getirmeliyim. O zaman ne yapmalıyım? Xx deriz. Sonra çarpımları altıyı artı altıyı, toplamları eksi beşi veren iki tane sayı düşünürüz. Kim? Eksi üçe eksi iki.
O zaman bu ifadenin eşiti x eksi üç çarpı x eksi iki olur. Çarpım durumuna getirmenin tam olarak üç tane metodu var. Bu üçünden hangisi o anda soruda bize lazımsa o şekilde ne yapmak zorundayız? Hareket etmek zorundayız. Çünkü her zaman bize çarpım durumunda vermeyebilir. Bunu lütfen dikkate alalım. Şimdi gelelim ikinci kısmımıza. Yani aralarında asal sayılar. Aralarında asal sayılar için ben ne demiştim size? Sadeleşemeyen sayılardı. Doğru mu? Tamam. Şimdi bunun da sorulabilir sayısal yetenek haricinde sorulabilir tiplerinden biri de bu. Tamam. Bizim burada aralarında asal sayılardaki temel noktamız şu. Sadeleşememeli. Nasıl hocam? Şimdi bak. Bu A bölü B. Aralarında asal olduğu için bunlar sadeleşemez. Madem eşitlikten yanasın, o zaman buranın da sadeleşemeyen sayılardan oluşması lazım. Eğer oluşmuyorsa biz sadeleştirmeyi kendimiz yapıp onları en sade hale getirmeliyiz. O zaman biz de diyoruz ki A bölü B dursun. Tamam. kırk iki ve yetmiş. Diyorum ki ben bunu ben bunu yediye bölersem burası altı olur. En bildiğim yedi idi. Bir daha yediye böldüm on oldu. Olmaz. En sade hale gelmeleri lazım. O zaman bir daha böldüm ikiye üç, bir daha böldüm beş. Şu anda sadeleşemeyen halde mi eşitliğin solu ve sağı? Evet. İçler dışlar yok bu arada. Heh. Onu da söyleyeyim. Aklınızdan geçmiştir. Aralarında asal olduğunda içler dışlar yapılmaz. Tamam, unutma. Aralarında asal olduğunda içler dışlar çarpımı yapmayız biz. Ne yaparız hocam? Önce en sade hale getiririz. Evet. Sonra üsttekini üsttekine, alttakini alttakine getiririz. A eşittir üç, B eşittir beş buluruz. Bizden ne istemiş? A çarpı B, yani üç çarpı beşi istemiş. Biz de on beş olarak kayıtlara ne yaparız? Geçeriz. Olayımızın özü bu. Demek ki yapmamız gereken temel işlem bu. Önce en sade hale getir. Sonra, sonra yine içler dışlar yok. Üsttekini üsttekine, alttakini alttakine eşitlediğimizde olayı ne yapmış oluyoruz? Noktalamış oluyoruz. Gelin bir örnek daha yapalım. Diyor ki aralarında asal. Güzel. Aferin.
Yani bu ikisi sadeleşemiyor. Dolayısıyla bu ikisi de sadeleşemeyen sayılardan olmalı. Ama ne yazık ki şu anda bunlar sadeleşebiliyorlar. Kaça bölünüyorlar? altıya. altıya bölersem beş, altıya bölersem on iki. O zaman yazıyorum. iki x artı üç bölü üç x artı y eşittir beş bölü on iki. Hemen üsttekini üsttekine, alttakini alttakine eşitliyorum. Yani iki x artı üçün beş olduğunu, üç x artı y'nin de ne olduğunu söylüyorum, on iki. E birinci denklemi rahatça çözebilirim. Doğru mu? Nasıl? iki x, üçü bu tarafa atarım eksi üç diye. Eksi üç olunca iki x neye eşit oldu? ikiye. X neye eşit oldu? bire. Sonra giderim bulduğum x değerini burada yerine yazarım. üç artı y eşittir on iki olur. Buradan da y ne geldi? dokuz. Benden ne istemiş? Y'yi. Y'yi kaç buldum? dokuz. İşte asal ve aralarında asal sayılar dediğimiz mevzu tam olarak bundan ibaret. Dolayısıyla biz işlem yaparken asal sayılar dediğimi çarpım durumuna getireceğiz. Getirmenin yollarını söyledik. Aralarında asal derse de içler dışlar çarpımı yapmayacağız. Normal üstteki üsttekine, alttaki alttakine eşitlenir deyip çözümü ona göre düzenleyeceğiz.